Aydın Çevre Otoyol Ayrım Kavşağı'ndan başlayıp Dalama üzerinden Yeni Pazar'a, Büyük Menderes Nehri'nin güneyinden Hamidiye ve Yazırlı yerleşkilerinin kuzeyinden Kuyucak ilçesinin güneyine kadar ulaşan ve 2020'de temeli atılan Aydın-Denizli Otoyolu'nda çalışmalar devam ediyor. Yaklaşık 1 milyar 100 milyon avro maliyetli 140 kilometre ana yol ve 23 kilometrede bağlantı yolundan oluşan otoyolda 19 viyadük, 100 köprü, 19 köprülü kavşak, 74 alt geçit ve 5 otoyol hizmet tesisi yer alacak. Projenin tamamlanmasıyla ortalama 2 saate bulan ulaşım süresi yarıya düşecek. Aydın Valisi Hüseyin Aksoy 163 kilometrelik otoyolun 97 kilometrelik kısmının Aydın sınırlarında olduğunu ifade etti.
Aydın-Denizli Otoyolu 140 kilometre ana yol ve 23 bağlantı olmak üzere toplam 163 kilometrelik bir yol ağını kapsıyor. Bunun 87 kilometresi Aydın'da, 11 kilometresi de bağlantı yollarıyla beraber 97 kilometrelik kısmı Aydın ili sınırlarında yapımına devam ediliyor. Aydın-İzmir Otoyolu daha önce yapılmıştı. Aydın-Denizli Otoyolu da 2020 yılı sonu itibariyle temeli atılarak çalışmalarına başlandı. Temel hedef bu yolun Antalya'ya uzun vadede de belki Ankara'ya kadar uzatılarak önümüzdeki yıllar içerisinde bu noktada ulaşım ağını daha iyi bir noktaya getirebilmek. Başlatılan çalışmalar büyük bir hızla devam ediyor. Karayolları Bölge Müdürlüğümüzün koordinasyonunda yüklenici firma tarafından çalışmalar gerçekleştiriliyor. Temel amaç bir an önce tamamlanarak hizmete açılması. Öyle tahmin ediyorum ki yapılan çalışmalar çerçevesinde 2023 yılında yolun bir bölümünün hizmete açılabileceği yönünde bir an önce açabilmek adına yüklenici firma ve Karayolları Bölge Müdürlüğümüz, Karayolları Genel Müdürlüğümüz büyük bir özveriyle çalışmaları takip ediyor. Buranın açılması bölge ekonomisine çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Araçların daha hızlı bir şekilde ulaşım noktasında istikametlerine ulaşma bakımından önemli bir avantaj sağlayacaktır. Zaman kaybından, yakıt kaybından birçok noktada önemli farklılıklar ortaya koyacaktır. Özellikle Aydın ve Denizli arasında çok sayıda trafik ışığı var ve yerleşim yerinden geçiyor ve bunlar da ulaşımda çok önemli sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Otoyolla bu sorundan kurtulmuş olacağız. Ülkemiz ve bölgemiz ekonomisine de çok önemli bir katkıyı sunmuş olacak. %50'nin üstünde önemli kısımlar tamamlandı. Bağlantı yollarının bir kısmı bitti. Bir kısım menfezler, köprüler yapıldı ve tamamlandı. Bazı bölgelerde asfaltlama çalışmaları yapılıyor ve tamamlanıyor. Temel amacımız bütün boyutlarıyla yolu güvenli bir şekilde hazırlayarak trafiğe açabilmek.